Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bu videoda sizlere paralel parkta normalde yapmamız gereken hamlelerden herhangi bir tanesini hatalı yaparsak, fazla gelirsek, bunların sonucunda işte kaldırıma çok yakın olursak yahut da sarı çizginin dışarısında kalırsak neler yapabiliriz? Parkımızı nasıl doğru bir şekilde tamamlayabiliriz? Bunları göstereceğim arkadaşlar. Şimdi şu gördüğünüz sağ taraftaki bölgeye paralel bir şekilde yanaştım. Biliyorsunuz ilk hamlemiz arka tarafta sağ kelebek camın içerisinde dubamızı görmek. Bunu yaptıktan sonra tabii parkımıza başlıyoruz. Dörtlümü yaktım. Bu hamlem şu an geri geri geliyorum. Sol dikiz aynamdan arka taraftaki dubalarımı kontrol ediyorum. Kaldırım tarafındaki dubamın hepsini gördüm ve durdum. Bu hamlemi de doğru yaptım. Şimdi tekerleklerimi düzelttim. Geri geri gelmeye devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi bu dubamızı benim kendi oturuşuma göre kapı kolunun arkasına getirmem lazımdı ama bir anlık bir dalgınlıkla fazla geldi. Durdum. Bir sonraki hamleme geçmek zorundayım arkadaşlar. İleriye gitme hakkım yok burada. Tam solu yaptım, geliyorum. Sağ dikiz aynam aşağıda. Kaldırıma doğru yaklaştım. Ve baktım arka tekerim kaldırıma çarpacak arkadaşlar. Bu esnadan sonra içeriye, yani şu öndeki ve arkadaki dubaların içine girdikten sonra bir ileri bir geri manevra hakkınız var arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Zaten arka tekerim girdi. Şimdi direksiyonum tam sağ yaptım. Ön tekerimi de sarı çizgiye alıyorum ve parkımı tamamlıyorum. Fazla da gitmiyoruz arkadaşlar. Sonuçta tekerlek dışarıya çıkıp fazla da gidersek ön tekerimizi kaldırıma çarpabiliriz. Ama yine gidemediğimizi farz edelim. Fazla gidemedik. Öndeki dubalara çarpacağız. Bir geri manevra hakkınız daha var arkadaşlar. Tam sol yapıp geriye doğru gelirim ve aracımı sarı çizginin, yani sağ tekerleklerimi sarı çizgiye dokundurmuş oldum. Yani arka teker tek çizgiye dokunduktan sonra öne manevra yaparak parkınızı tamamlayabilirsiniz. Şimdi çıkış yapacağım. Öne manevra yaptığım için biraz geri geldim. Dörtlümü kapattım. Sola sinyalimi verdim ve çıkışımı kontrollü bir şekilde yapıyorum. Şimdi bir öndeki park alanına yine park edeceğim arkadaşlar. Paralel bir şekilde yanaşıyorum. Unutmayın, buraya gelirken muhakkak sağ sinyalinizi yakarak yanaşıyorsunuz. Öndeki dubamı arka kelebek camın içerisine aldım. Burada diyelim fazla ileri gittiniz. Bu hamlenizi düz bir şekilde geri gelerek yapabilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Tam sağ yaptım direksiyonumu. Kelebek sol dikiz aynama bakıyorum arkadaşlar. İlk dubamı gördüm. İkinci dubamı gördüm. Tekerleklerimi düzelttim.
Geri geri geliyorum. Bu sefer de az geldim. Tam sol yaptım direksiyonumu. Dörtlümü yakmamıştım arkadaşlar. Dörtlümü yapıyorum. Şimdi bu sefer de sağ tekerleğin sarı çizginin dışarısında kalacağını fark ettiğim anda tekrardan bir sağ yapıyorum. İçeriye doğru tekerleğimi alıyorum. Çok da yakınlaşmadan tam sol yaptığımda tek arka tekerleğim sarı çizgiye dokunuyor. Sol dikiz aynamdan da kontrol ediyorum ve baktım arkaya fazla mesafem, az bir mesafem kaldı. Bire taktım. Öne doğru topladım. Yani muhakkak sağ dikiz aynanız inik olsun. Baktınız dışarıda kalacaksınız. Tam solu yaptınız. Hemen tekrardan bir sağ yapın. İçeriye girecek kadar geldikten sonra tekrardan sol yapın ve arka tekeri de bu şekilde sarı çizgiye dokundurmuş olursunuz arkadaşlar. Yani vitesi geriye taktıktan sonra burada gelirken komisyon sizin direksiyonu kaç kere sağa kaç kere sola çevirdiğinize bakmıyor arkadaşlar. Sadece burada dikkatli olmanız yeterli. Dikkatli olduğunuz sürece paralel parkı her türlü iyi yaparsınız. Fazla geriye de gitmeyin. Ne olsa bir ileri bir geri hakkınız var içeriye girdikten sonra. O yüzden fazla geriye gelip arkadaki dubalara dokunmayabilirsiniz ama dubaların arasında zincir çekiyorlar. O sınırı geçebilirsiniz ve bunu fark etmeyebilirsiniz. Hiç riske atmaya değmez. Bir öne bir geri hakkınızı rahat bir şekilde kullanın. Evet, şimdi bir kere daha yapacağım arkadaşlar. Parkımı yaptım, çıkış yapıyorum. Önümde bir araç var. Sınavda da bu şekilde en sol şeride geçmek durumunda kalabilirsiniz. Sinyalimi verdim, en sol şeride geçtim. Tekrardan sağ sinyalimi verdim. Park edeceğim yere yanaşıyorum. Paralelliğimi sağladım. Yakınlığım da gayet iyi durumda. Ne çok yakın olun ne çok uzak olun. Dörtlümü yaktım. Diyelim çok ileri gittiniz. Şu an gördüğünüz gibi. Vitesimi geriye taktım. İlk başta düz geliyorum. Kelebek camın içerisine dubayı getiriyorum. Şimdi tekrar tam sağ yaptım direksiyonumu. Artık şu an ileriye alma hakkım yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. İçeriye girdikten sonra bir ileri bir geri hakkınız var. Sol dikiz aynamda kontrol ettim. İkinci dubayı gördüm. Tekerleklerimi düzelttim. Geri geri geliyorum. Yine az geldim. Bu sebepten veya başka sebepten dolayı sağ tekerleğim sarı, arka tekerlek sarı çizgiye dokunmadı arkadaşlar. Bunu da geç fark ettim. Önceden fark etseydim bir önceki parktaki gibi direksiyonu önceden kırıp içeri alırdım. Şimdi burada yapmanız gereken, Şimdi ilk önce biraz daha düz geri gelin. Arkadaki bütün payınızı kullanın. Ondan sonra direksiyonu tam sağ yapın. Ön tekeri sarı çizgiye dokundurduktan sonra direksiyonunuzu sola doğru hareket halindeyken yavaş yavaş çevirin ve aracınızı düz bir şekilde ileriye doğru getirin. Ön teker girdikten sonra düzlerseniz, ileriye doğru giderseniz arka teker de peşinden gelecektir onun arkadaşlar. Yani sonra tekrardan bakın. Tekrar tam sağ yaptım. Arka teker iyice dokundu. Tekrardan sol yapıyorum ve tekrar burada manevralarınızı doğru yapmanız lazım. Hani diyelim arka teker şimdi girmemiştir. Sadece tam sağ yapıp girersem ön teker girer, arka teker dışarıda kalır. Yani aracı bir yılan gibi kıvırıp ön tekeri ileriye doğru alırken arka tekeri de peşinden getirmeniz lazım. Geri geri manevra yaparken de fazla ön tekeri dışarıya çıkarmadan arka tekeri soktuktan sonra tekrardan sol yaparak ön tekeri içeri almanız lazım arkadaşlar. En zoru bu. En zoru, en çok zorlanan adayların zorlandığı bu. Yani tekerleğimiz sarı çizginin dışarısında kalırsa aracımızı toparlamakta problem yapıyoruz. Bunu da bu şekilde yapabilirsiniz. Derslerde arkadaşlar bunların denemelerini muhakkak yapın. Her türlü ihtimali derslerde göz önünde bulundurarak çalışın. Şimdi tekrardan park yapacağım arkadaşlar. Kelebek camına dubayı ayarladım. Dörtlümüzü yaptık. Tam sağ yaptım. Gözüm sol tarafında. Geri geri geliyorum. Tabi burada soldaki aynada dubanızı kollarken arkadaki dubalarla kendi dubalarınızı karıştırmayın. Şimdi kaldırım tarafındaki dubamı gördüm ama diyelim çok daldım, fazla geldim. Şimdi bir sonraki ileri alma hakkımız yok. Bir sonraki hamleme geçmek zorundayım. Direksiyonu düzledim. Şimdi normalde kapı koluna kadar hizalıyordum. Ama şimdi orada fazla geldiğim için oradaki fazlalık kadar burada daha az geliyorum. Bir boşluk bırakıyorum ve oradaki açıyı buradan kapatıyorum ve tam sol yaptığımda içeriye giriyorum. Burada gene kapı kolunu alsaydım ne olacaktı? Bu sefer tekerleğim, bakın şu an bile az gelmişim. Az kalsın çarpıyordum. Kaldım ama sorun değil, fark ettim. Durdum. Zaten ön hamlem var. Tam sağ yapıp parkımı bitirdim. Ama hem orada fazla geldiniz, hem işte düz gelirken fazla geldiniz. İyice aracınız ön tarafta sıkışır kalır. Bu öne ve geriye hamlenizi kullanamazsınız. Yani öne hamle yaptığınızda sıkışmış olursunuz orada. Geriye hamlenizi de kullanamazsınız. O yüzden dikkatli olun. Kesinlikle sınavda dalıp gitmeyin arkadaşlar.
Sol sinyalimi verdim. Dedim ki çıkarken istediğiniz kadar hakkınız var. İleri gittim, tekrardan geri geldim, tekrardan sinyalimi verip kontrollü bir şekilde çıkışımı yapıyorum. Yani parkta başınıza gelebilecek durumlar bunlar. Bu şekilde durumlar olduğunda kesinlikle toplayabilirsiniz. Yani parkınızı tamamlayabilirsiniz. Arka teker çarpmadan durdunuz, arka teker dışarıda kaldı. Yılan gibi aracı ileriye kıvırarak parkınızı tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Herkese başarılar diliyorum.